Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Karanlık Odada neler olur akşam seansında on sekiz sıfır beşte. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şöyle en çok yükselenleri söyleyelim. Tera, Reysaş, Art Y Z, Medical Park, P S D T C, R Y G O, Adel, Suwen, Kront, Derim, T M Polar arkadaşlar Karanlık Odada artı kapat artı değer kazanan hisseler olarak karşıma çıkıyor ki burada en çok arkadaşlar dikkat çeken tabii ki e, Tera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı karanlık odaya girmeden önce yüzde üçün biraz üzerindeydi arkadaşlar. Karanlık odadan çıktıktan sonra iki virgül doksan sekiz artarak yüzde altı nokta otuz birde Tera arkadaşlar arttı hissesinin fiyatı. Ve e, Reysaş'ta Art Y Z'de arkadaşlar yüzde iki nokta doksan iki ve iki virgül otuz iki arttı ama bunlar da güzel bir tarafı da var şöyle. Reysaş arkadaşlar karanlık odaya girmeden önce eksideydi. Yaklaşık eksi bire yakın arkadaşlar durumdaydı. Karanlık odadan çıktıktan sonra yüzde ikinin üzerine artıya attı. Onu söyleyelim. Art Y Z de arkadaşlar karanlık odaya girmeden önce eksi iki civarındayken yüzde iki artarak arkadaşlar artı sıfır nokta on bir. Yani Reysaş Art Y Z negatif girdikleri karanlık odada pozitif çıktı. Tera'da arkadaşlar yüzde üç olarak girdiğine yüzde altı olarak karşımıza çıkıyor. Peki en çok düşenlere baktığımız zaman Flap arkadaşlar, Flap resmen çakıldı. Karanlık odaya girmeden önce eksi iki buçuk civarında, hatta iki buçuktan daha fazla olan bir değer de eksi iki buçuktan olan ise eksi beş virgül on dokuzda kapattı gözüküyor. Yani Flap arkadaşlar biraz daha battı gözüküyor karanlık odaya girdikten sonra. E, Despect, Trilç, Elit, D Z G O, K G O, Rubnis, Ral Yatırım Holding, arkasından Akfen Gayrimenkul, Osman, Fuzul Gayrimenkul, Kervan Gıda, İhlas Gayrimenkul de karanlık odada değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.